Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Hazal Subaşı'nın yepyeni bir videosunu sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Başarılı ve çok sevdiğimiz, çok beğendiğimiz muhteşem oyuncularımızdan biri olan ve yeni sezona büyük heyecanla hazırlanan güzel oyuncumuz Hazal Subaşı'nın en güzel videolarını, en özel paylaşımlarını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.